Emek Partisi olarak gerçekleştirmiş olduğumuz dayanışma kampanyası kapsamında çok sayıda giyim, kıyafet, üst baş ihtiyacımızı yardım kolileri eşliğinde üç gündür deprem bölgesine ulaştırmaya devam ediyoruz.
Komşularımızı depremzedelerin yaralarını sarmak için oluşturduğumuz dayanışmayı büyütmeye çağırıyoruz.
Hükümet bütün çağrılara arkasını dönüyor. Şimdi dayanışma vakti. Şimdi yaralarımızı ve acılarımızı birlikte sarma vakti.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Çok teşekkürler.
Gün dayanışma günüdür. İşte tam da bu yüzden bizi kurtaracak olan kendi kollarımızdır.